Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün bir açma yapalım dedik. üç kilo şurada unum var. Şöyle yapmış oldum. Şekerle açtığım mayamı şöyle bir kenardan ekliyorum. Bütün bir maya arkadaşlar şekerle ferment ettim. Şimdi şöyle bir litre de sütüm var. Onu da ilave ediyorum. Bir tane de yumurta. Şimdi yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Tuzunu her zaman una arkadaşlar. Mayaya koyarsanız ölür. Açıklama kısmına ne kadar malzeme kullandığımı yazacağım. üç tatlı kaşığı şeker. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ ilavesi yapacağım. iki yüz milimlik bir bardak ama. Benimki üç litre olduğu için arkadaşlar bir litre kadar süt daha kullanacağım. İsterseniz su da ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz su da ilave edebilirsiniz. Ben daha yumuşak düşsün diye süt ilavesi yaptım. Totalde iki litre süt oldu yani. Yumuşak bir hamur elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bazlama hamuru gibi böyle. Arkadaşlar şimdi yumuşak bir hamur olana kadar yoğuralım. Dıştan içe katlama tekniğini kullanarak yoğurabilirsiniz. Dediğim gibi iki litre süt kullandım. Hamurum fazla. Şöyle sütün kabına biraz da su, ılık su ilave ettim. Yani üçe üç olmuş olacak. En sonunda arkadaşlar gene yarım bardak da sıvı yağ ilavesi yapıp iyice güzelce yoğuracağım. Arkadaşlar şimdi an, şu, şimdi arkadaşlar şöyle dediğim gibi toparlamak için Arkadaşlar tereyağı ya da margarin de koyarsanız daha da güzel olabilir. Arkadaşlar şöyle üç parmağınızla şöyle yaparsanız bu şekilde daha iyi oluyor. Arkadaşlar son hali bu şekilde. Şöyle güzelce hamurumun içini görüyorsunuz. Gayet güzel, yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, gayet güzel kabarmış. Şimdi yapma aşamasına geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi mikrodalgada hafiften ısıttım yağı. Bu şekilde oldu. Bezelemeye başlayalım. Şöyle bezeleyelim.
Kim var? Bir tecik o kaldı işte. Beşir'den hiç hayır yok.
Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde şöyle güzelce altlarını da hafif unlayarak şöyle şöyle birazcık un atıyorum arkadaşlar. Fazla değil, yağını almasın un. Arkadaşlar şimdi şöyle birer yemek kaşığı, yani yarım şöyle azıcık azıcık üzerlerine şöyle çalıştırılmış yağdan koyacağım ve böyle yer mayası alacaklar. Yaklaşık yarım saat kadar. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
Arkadaşlar şöyle birer yemek kaşığı şeklinde çalıştırılmış, yani ezilmiş, iyice püre haline getirilmiş margarin ilavesi yaptım. Tereyağı da koyabilirsiniz. Dediğim gibi kahvaltılık yağ en güzeli. Hem de yumuşak kalıyor. Şimdi elimde olan yağı kullandım. Şimdi bunlar böyle yarım saat yer mayası alacaklar. Ondan sonra yapım aşamasında görüşelim. Arkadaşlar şöyle tepsi mayasını aldı. Yani yer mayasını. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi hacminin iki katına çıktı. Şimdi elimle güzelce açacağım. Şimdi bunları tek tek güzelce fitilleyelim. Şöyle düğüm atar gibi arkadaşlar. Bu normal açma. İsterseniz simit açmayı da yapacağım. Ona da bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle simit açmada da biraz daha büyük alınır. Şöyle. Maksat burada yağı iyice içine yedirmek. Bunlar tepsi mayası da alacak. Bu katladıklarımızın hepsi. Bakın şöyle. Şurayı şöyle yapıp içine şöyle katlayıp şöyle. Bu da simit açma arkadaşlar. Bakın şöyle şuraya bastırıp şunun içine ağır çekilmiş gibi yapayım size. Tamam, bağlandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle vurduğunuzda da arkadaşlar bakın ne kadar büyüdü. Bu şekilde.
Değerli takipçilerim, şöyle açmalar yapıyorum. Hem simit hem normal açma. Şimdi size yapımını da paylaşacağım. Şimdi simit açmayı gösterelim. İyice beklemiş olan, tepsi mayasını almış olan, şöyle elinizle açabildiğiniz kadar açın. Şimdi fitilliyoruz. Şurayı şöyle. Şurayı kilitledik. Bu da simit açma. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel. Hem normal açma hem de simit açmaları yaptım. Şimdi bunlar en az yarım saat yer mayası alacak. Sonra üzerlerine yumurta sarısını sürüp susam, isterseniz çörek otu veya haşhaş atıp yüz seksen derece önce de ısıtılmış fansız fırına göndereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle üzerine yumurta sarısı süreceğim. Ben bunun içine yoğurt ilavesi yaptım. Biraz sıvı yağ. İki tane de bütün yumurtayı sürdüm. Şöyle üzerlerine süreceğim. Yo- yoğurt daha güzel kızarmasını ve daha lezzetli olmasını sağlıyor. Şimdi üzerlerine biraz da susam ilavesi. Çörek otu da yakışır da arkadaşlar, evde kalmamış. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunu yüz seksen derece önceden ısıtılmış fansız fırına gönderiyorum. Piştikten sonra iç dokusunu sizlerle paylaşırım.
Arkadaşlar şöyle içimizden parça alalım. Pastane poğaçası gibi kapatalım bunu da. Şöyle şu şekilde. Arkadaşlar şöyle kızardı. Şimdi annem sizler için iç dokusunu gösterecek. Şöyle içlerini aç anneciğim. Görüyorsunuz tel tel ayrılıyor. Arkadaşlar iç dokusunu sizlere göstereyim. Kat kat çok güzel bir şekilde. Poğaçalarımız da yumuşacık şöyle. Afiyet olsun.